Arkadaşlar her perşembe olduğu gibi bu perşembe de Migros Market'teyim. Şöyle çiçek tezgahını göstereyim. Çiçek serası gibi daha doğrusu. Muhteşem güzellikler. Çok acelem var. Hızlı bir çekim yapacağım. 5 liraya sukulentler arkadaşlar. Şu şekilde envai çeşit. Şu şekilde Türkiye Yüzyılı adı altında aranjmanlar gelmiş. Sukulent aranjmanları gelmiş. Bu şekilde altın fıçı gelmiş arkadaşlar. Onun fiyatında 229 lira. Ahşap saksıda altın fıçı kaktüs. Bakar mısınız? Devasa bir kaktüs. Yine Atatürk çiçekleri var. Kırmızı renkte. Arkada Madagaskar palmiyesi var arkadaşlar. 29 liradan ne varmış? Tavşan kulağı kaktüsler varmış. Ayrıca şöyle telgraflar, bu şekilde şeker begonyalar, mini orkideler 76 lira indirimde. Küçük orkideler, şöyle antoryumlar, değişik farklı renklerde arkadaşlar. Flamingo çiçeği olarak bilinen. Yine bu toprak çeşitleri gelmiş. Şöyle göstermeye çalışayım, biraz kalabalık. Bu şekilde güzellikler. Bu şekilde de antoryumlar. Burada da buketler 18 liraya düşmüş, kurutulmuş lavantalar, başaklar ve ficus benjaminler 239 lira arkadaşlar. Devasa, çok güzel ficus benjaminler. Kalabalık olduğu için bugün çekim yapamadım. Şöyle göstereyim. Bekleyenler var birbirine. Bu şekilde güzellikler arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Yine muhteşem serama geldim. Rahşan Hanım çiçeklerinin olduğu kısım. Şöyle size genel olarak göstereyim. Seranın içerisine doğru gireceğiz arkadaşlar. İnanılmaz türler var şu seranın içerisinde. Ve hepsini yakından göreceğiz. Burada sonbahar çiçekleriyle başlayalım. Harika kasımpatıların fiyatlarını öğreneceğiz. Ay şunların güzelliğine bakar mısınız? Allah'ım çok güzel. Ay çok güzel. Mis gibi kokuyor arkadaşlar, mis gibi. Bakın dolu dolu harika bir form. Harika bir çiçek. Arkadakilere de bakar mısınız? Allah'ım çok güzeller, çok güzeller. Ah, bunları görüp de hayran olmamak elde değil. Bakar mısınız? Her çeşit güzellik var. Bunlar da tomurcukları üzerinde. Şu manzaraya bakın. Allah'ım çok güzel. Şu top top arkadaşlar. Allah'ım şunun güzelliğine bakın.
Şu kısma bakalım. Burada da yine beyazlar. Muhteşemler. Kokularını, oh, kokularını bir duysanız, bir hissetseniz gözünüz, gönlünüz açılır. Bakar mısınız şu güzelliklere? Yine böyle sarı tonlarında harika görünüyor. Her renk var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ruhunuza şifa olsun inşallah. Bakın. Allah'ım Allah'ım çok güzeller. Kocaman bir demet arkadaşlar. Kucak dolusu bir demet. Kucak dolusu çiçekler gönderiyorum buradan size. Şu kısmı da bakalım. Şöyle daha tomurcukları üzerinde, henüz çiçekleri açmamış. Ama şu açanlara bakar mısınız? Açan güzelliklere bakar mısınız? Allah'ım muhteşemler. Muhteşemler. Bakın arkadaşlar. Bunlar da muhteşem kokuyor. Harika kokuyor. Şöyle yazdan kalma dalyalar arkadaşlar. Yıldız çiçekleri. Böyle sarısı da var. Şöyle fuşyası. Çok güzeller. Ama şu görselliğe bakar mısınız? Bakın. Şimdi seranın içerisine doğru gidiyoruz. Şöyle bakalım. Ay aralarında bunların gezinmek terapi gibi. Tüm yorgunluğum, tüm stresim bitti. Bakar mısınız şunlara? Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Çok güzeller, çok güzeller. Fiyatlarını öğrenebilir miyim?
Efendim?
Fiyatlarını?
Küçükler 75, büyükler 150.
Duydunuz arkadaşlar. Küçükler 75, büyükler 150 lira. Bunlar 150 lira arkadaşlar. Şu saksıdakiler de 75 lira. Ama çok büyükler. Böyle ilerleyelim. Şuradaki şeker begonyalara doğru gidelim.
Getir abi getir.
Şöyle bakalım. Güzellerin arasından. <laughs> Ay şunların renklerine bakar mısınız? Şeker begonyalar. Şeker gibiler. Her renk var. Muhteşemler. Evet, bu kısma geçiyoruz. Şöyle kocaman kocaman güzellikler. Bakar mısınız? Allah'ım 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 şunun güzelliğine bakın. Ay Allah'ım bal keşke bahçem olsa da şöyle birkaç tane askılı saksıya ben bunları diksem muhteşem olur. Ama balkona bunu yani 10 tane sukulentin yerini kaplar. <laughs> Onun yerine 10 tane sukulent sığar. Şu an bu mantıkla bakıyorum çünkü yerim yok ama şu formun güzelliğine bakın. Yine güllere doğru geçelim arkadaşlar.
Şimdi bu kısımdan bakalım. Karşıdaki çiçekleri gördük. Şurada güller var arkadaşlar ve burada sıklamenler. Hem de büyük çiçek açan sıklamenler. Sıklamenler ne kadar?
150.
150 lira. Ama devasa boyutta ve iri çiçekli olanlar arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim size 150 liraya. Muhteşemler. Bunların soğanlarını her yıl korursanız ertesi yıla tekrar tekrar çiçek açıyor. Çok güzeller. Harika görünüyorlar. Burada da minyatür güller var. Bodur güller var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Her renk var ve ileriye doğru göstereceğim. Şurada da yine gül çeşitleri. Bakın. Çok da güzeller. Harika güller. Yakından da bakalım. Ay içeride sardunyaları görüyorum. Bir taraftan da içeriye doğru bakıyorum arkadaşlar. Ay şunların renginin güzelliğine bakın. Allah'ım çok güzeller. Şimdi ben size şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Şimdi oraya gireceğiz. Hep beraber. Ay bu sıklamenler. Buhuru Meryem çiçeği olarak da bilinir arkadaşlar bunlar. Meryem Ana çiçeği olarak da bilinir. Bir efsaneye göre Meryem Ana doğum yaparken yere toprağa sıkmış ve oradan sıklamen çıkmış. Onun için Meryem Ana Buhuru Meryem çiçeği de deniliyor. Şöyle şimdi içeriye doğru geçiyoruz. Yine karşı tarafta bakın. Her yer çiçekle dolu arkadaşlar. Ama içerideki çiçekleri çok merak ediyorum. Güzel dikenler tacı geldiyse onlara bakacağım. Ay Allah'ım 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 şunun güzelliğine bakar mısınız? Muhteşemler. Her biri ayrı güzel. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu an raflardalar ama şu güzelliklere bakar mısınız? Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım bunlar nasıl güzellikler böyle? Bunlar nasıl güzeller? Çok güzeller. Şimdi burada semizotu çiçekleri var. Şurada da yine böyle şeker begonyalar var. İçeriye doğru geçiyoruz. Evet, seranın içerisine geldik. Çok kalabalık. Onun için bu kısımdan başladım arkadaşlar. Ortancalar var bu şekilde. Çok da güzeller. Asidik bazik toprağa göre renk değiştiren güzellikler. Ortancalar 200 liraymış. Şöyle minyatür güller var. Bakın Allah'ım çok güzeller. Mini güller. Mis gibi de kokuyor. Bir taraftan da kokluyorum. Harika görünüyor. Renk tonuna göre ayırmışlar. Ay ay çok güzeller. Bakar mısınız? Nasıl mutlu olmayalım bunları görüp de. Hemen çevre yolu üzerinde arkadaşlar burası. Şöyle onun için biraz gürültü olur, tramvay ve araçların gürültüsü. Bakar mısınız? Ve bahçe süslerinde kullanılan harika peyzaj süslemeleri, biblolar. Şimdi karanfillere geçelim. Allah'ım kokulu.
Kokulu mu diye bakmaya gerek yok. Buram buram karanfil kokuyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzeller. Şöyle göstereyim size. Yine burada güzel güller var. Yine burada farklı birçok çiçekler var. Harika görünüyor. Burada da güller var. Burada sarmaşık var. Devasa olmuş sarmaşık. Evet, petunyalar. Güzelim petunyalar. Bunlar da rozet çiçekleri, vinkalar. Bakın. Ve sardunyaların kısmına geçiyoruz. Böyle her çeşit sardunyayı bulmak mümkün. Bakın çok güzel açmış. Yıldız sardunyalar, ceylan gözleri, yerli sardunyalar, klasik sardunyalar hepsinden var arkadaşlar. Bakar mısınız? Puantiyeli. Fuşya rengi harika görünüyor. Şöyle güzellikler. Yine burada karanfiller var. Bu şekilde. Ve buralarda şöyle variegata yeşim ağacı var arkadaşlar. Askılı saksılarda şu şekilde çok güzel görünüyor formu. Bakar mısınız? Dolu dolu. Harika büyümüş. Burada tesbih çiçekleri salınıyor. Yine burada her türlü bitkiye ulaşmak mümkün. Sarmaşık türleri, sardunyalar. Şu yıldız sardunya harika açmış. Çok da güzel görünüyor. Askılı saksılar bunlar. Dikenler tacını görüyoruz. Oraya doğru geçelim. İçerisi kalabalık olduğu için dikkatli çekim yapıyorum. Kimsenin mahremiyetini ihlal etmeyelim. Şöyle. Evet, kalanşolar en sevdiklerimden. Hem de Queen'in kalanşoları burada. Şöyle. Burada begonyalar var. Katmerli gül begonyalar var. Şöyle güzellikler. Evet, şimdi bakar mısınız? Orkidenin güzelliğine bakın. Harika görünüyor. Çok güzeller. Beyaz asaletin rengi. Beyaz rengini çok seviyorum. Yine burada birçok bitki çeşitliliği. Şöyle ilerleyelim. Pembe telgraf çiçeği, cam güzelleri ve burada da dikenler tacı arkadaşlar. Ben dikenler tacının birkaç tanesini buradan almıştım. Sizlere daha önce söylemiştim. Gültekin Fidancılık'ta. Bunlar yerli dikenler tacı. 100 liraymış. Bu iri olanlar 150 lira arkadaşlar. Bunlar bir hayli büyük.
Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Hüsnü Yusuflar tekrar çiçek açmış. 30 liraymış sadece. Böyle. Ve Kara Sevda olarak bilinen Mor Telgraf. Şöyle göstereyim size. Ay Allah'ım. Çok güzel. Yine pijamalı telgraf. Bu kısım kaktüs ve sukulentlerle dolu. Madagaskar palmiyesi. Bakar mısınız boyunun büyüklüğüne? Dibinde de yonca çıkmış. Euphorbia trigona red olan arkadaşlar, kırmızı süt ağacı. Süt kaktüs olarak bilinen yılbaşı çiçeği. Yine burada dikenler tacına doğru gideceğiz ama şu uyku yoncalarını size göstermek istiyorum. Şöyle de uyku yoncaları, okaliptüsler. Bunlar da soğanlı. Şöyle harika güzellikler. Şu telgrafların güzelliğine bakar mısınız? Çingene şalvarları burada, yaprak güzelleri ve böyle güzellikler. Şimdi kaktüs ve sukulentlere doğru geçelim. Bakar mısınız? Spiral kaktüs devasa olmuş. Burada dikenler tacı. Böyle boyları arkadaşlar 100 lira. Küçüklerini de fidelemişler. Yine minik yılbaşı çiçekleri var. Kaktüs ve sukulentler var. Pantapatileri var. Şöyle Letizia, Ghost, bakın Springtime ve kamp ateşi. Yine para ağacı, prenses çamı. Şurada mini kaktüsler 25 lira. Yine burada şöyle büyük bir dikenler tacı var. Burada da çok büyük kaktüsler var arkadaşlar. Size o kısmını da göstermek isterim. Şimdi şu küçük kaktüslere bakalım. Devasa olmuş bakın. Altın fıçı. Bu da küçükleri var. Yine çeşit çeşit kaktüs çeşitleri. Her çeşit bulabilirsiniz. Şöyle göstereyim size. Bakar mısınız? Fiyatlarını da yanlarında görüyorsunuz. Harika kaktüsler. Formları çok güzel. Sağlıkları çok güzel. Kimisinin üzerinde çiçeği var. Kimisi artık tohuma durmuş. Muhteşemler. Şu kısımdan büyükleri size göstereyim. Bakın. Ah, küpte harika duruyor. Şöyle güzellikler arkadaşlar. Şu iri kaktüsleri size göstermek istedim. Çok büyükler bunlar. Ama şu altın fıçı da buranın yıldızı olmuş. Yine trigona yeşil olandan. Böyle de güzellikler. Çok büyükler. Koca koca kaktüsler arkadaşlar. Para ağacı bonsai olmuş. Şöyle güzellikler. İlerliyoruz.
Şurada Sansevieria paşa kılıçları. Variegata olan da var. Harika görünüyor. Yine kauçuklar burada. Böyle variegata kauçuk burada da var arkadaşlar. Starliche'nin büyüklüğünü göstereceğim. Şurada devasa olmuş salon çiçekleri var. Şimdi oraya geçeceğiz ama önce size şu doğa çiçeklerini göstereyim. Peperomiyalar, Çin para ağacı. Şöyle güzellikler. Üstte de pembe telgraf çiçekleri, aşk merdivenleri. Her şeyi bulmak mümkün. Starliche'nin büyüklüğüne bakar mısınız? 6-7 yapraktan, 7 yıldan sonra arkadaşlar çiçek açmaya başlıyor ama bunlar muz ağacı kadar devasa boyutlara ulaşan bir bitki türü. Starliçe Migros'a da çok geliyor. Küçük boyları alıyoruz ama devasa boyutları geliyor. Bahçesi olanlar alması gerekiyor. Ben eve almadım. <laughs> Çünkü onu koyacak yerim yok. Sukulentlerle her yeri doldurdum. Bakar mısınız? Deve tabanları, sarmaşıklar. Her şey var arkadaşlar. Botanik bahçesinde gibiyim. Yukalar. Her boyu var. Çok büyük bunlar. Hele aradakilere bakar mısınız? Çok büyük. Boyumu geçmiş. 1,70 boyum var. Herhalde 2 metre var o yukalar. Şöyle ilerleyelim. Bakın. Farklı gördüğüm her şeyi size gösteriyorum. Yine yukaların küçükleri var. Dağ palmiyesi var. Şöyle marginatalar var. Starliche'ler var. Ve monkey, mask, deve tabanı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Üstten de göstereyim. Allah'ım çok güzeller bunlar. Her boyda, her ebatta, her fiyatta bitki bulmak mümkün. Burası Gültekin Fidancılık. Rahşan Hanım'ın serasında izlemiştim. Gaziantep'te arkadaşlar Metro Market'in yanında, tramvay yolunda harika bir sera. Envai çeşit güzelliklerle şöyle göstereyim. Bu kısımdan da böyle ilerleyelim. Şöyle göstereyim size. Muhteşem güzellikler gösterdim. Detaylıca inceleyecek olsak saatler sürer arkadaşlar. O kadar çok çeşitlilik var ki. Şöyle alanlarda girişlere koymuşlar. Ama şu güzelliği size göstermek istedim. Bakar mısınız? Bunlara hayran kaldım. Çok güzeller arkadaşlar. Muhteşemler.
Hangi birine bakacağımı şaşırdım. Bugün arkadaşlar hemen buraya araya giriyorum. Havada kararmak üzere yeni dikenler tacı geldi. Devasa boyda böyle harika görünüyorlar. Bakar mısınız şu güzellere? Çok soruluyordu dikenler tacı çiçeği Gültekin Fidancılık'ta. Şimdi diğer gelenleri de göstereyim. Bunlar yeni geldiler. Böyle hemen ben videoyu daha kapatmadan dizilmeye başladılar. Şimdi diğer tarafı göstereyim. Buraya da böyle büyük boylarda bakın harika dikenler tacı geldi. Şöyle size göstereyim. Dolu dolu formu. Çok şükür yetişti bunlar. Videoyu <laughs> hemen göstereyim dedim. Bakar mısınız? Çok güzeller ama. Çok büyük boyda. Çok fazla isteniyor. Dikenler tacı çok seviliyor. Yaz sıcaklarına dayandığı için her balkonun, her evin, her bahçenin çiçeği oldu artık. Vazgeçilmez çiçeği oldu. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Ay çok güzeller. Böyle kocaman dikenler tacı. Bu güzellikler arkadaşlar bakar mısınız? Harika görünüyor. Şunun formu da çok güzel. Ebruli olan. Gerçekten çok hoş. Yine bu yanındakiler ve bunlar arkadaşlar. Şuraya da bunlar az önceki videonun başında yoktu. Bakın böyle de geldi. Aralara da koymuşlar. Yine pembesi. Bakın açık pembesi bu da. Şöyle burada da şöyle koyu pembeyle ebruli pembe bu şekilde çok güzel dikenler tacı geldi. Bu güzellikleri kaçırmayın. Gültekin Peyzaj'da. Bakar mısınız? Çok güzeller. Özellikle eklemek istedim. Ve Atatürk çiçekleri buraya dizilmeye başladı. Bakın çok güzel Atatürk çiçekleri geldi. Bakın harika Atatürk çiçekleri şu an ekleniyor. Vaktim olsa diğer gelenleri de çekerdim. Petunyalar da geldi arkadaşlar. Yine bu şekilde askılı saksılarda petunyalar. Şu arka kısmı da koymaya başladılar. Her yere çiçek ekliyorlar. Size son çiçekleri göstermek istedim. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.